Dur bir dakika. Şuradan bir çıkarayım seni. Hı. Gel bak bak. Bak bak şunu. Bir dakika şunlara bas bak. Bak bir parmağını şuraya koy. Bak bir parmağını şuraya koy. <laughs> Nasıl basıyor?
Gidiyor mu? Araba gidiyor mu?
Gördün mü? Buradan gidiyormuş bak. Şimdi bir kayıttan çıkayım da kaydediyordu. Gördün mü? Durdu. Kayıttan çıktık, durdu.
Aa, Ali Demir ne yapıyorsun?
Şu an seni duymuyor.
Duymuyor mu? Ali Demir. Şş, ne yapıyorsun? <laughs>
Bu iyice kapatıyor ya.
He.
Duymuyor seni şu anda.
Ne var orada? Ne var orada?
Oyun başlayacak şimdi.
Aa,
Evet, o beraber oyun oynayacağız seninle. Evet, araba yarışı oynayacağız. Hı hı.
ama ben daha küçüküm baba de.
Canım ne var? Araba süreceğiz yani. Değil mi?
Daha yeni uyandım de.
Bir de yeni uyandım. Ay. <laughs>
<laughs> Aa, ağacını. Şunun güzelliğine maşallah. Ne var orada anneciğim? Oyun mu oynuyormuş baban?
Oyun başlayacak birazdan. Forza Horizon 5 oynayacağız. Horizon 5. 6'sı geliyormuş yılbaşından sonra, onu da alacağız, tamam mı?
Üf.
Şimdi buradan araba seçeceğiz. Bir tane araba seç diyelim.
Ali Demir hangi arabayı seçsin?
Bir tane araba seçmemiz lazım buradan güzel.
Ali Demir. Ali Demir. Şş, Ali Demir.
Bak sesi kısık ama seni şu an şey yapmıyor.
Hiç bakmıyor da. Hiç bakmıyor bak bak. <laughs> Ya çok tatlısın ya. Araba. Kamyon mu?
Hı. Ne o? Ne o? Kulaklığa bak, kafası kadar.
Of of of, çok hızlısınız. <laughs> Hadi.
Bas bas bas.
Bunu da şöyle yap. Konuş buradan. Dur.
Merhaba de. Merhaba. Üf.
Bak bak bak, buldu ha onun nereden açıldığını. Windows oradan açılıyor ya.
Bak bakışa bak, sanki gerçekten kendi oynuyor gibi basıyor bir de.
Başta sekmesinin nereden açıldığını buldu çocuk. Daha göstermedim ha daha hiç.
Bak bak.
Evet, açılacak şimdi. Bak şimdi şöyle yapalım. Bu şey ya. Taç kulaklık ya.
Taç gibi. Allah'ım lan çocuğu.
Dur dur. Hı? Hı, şöyle yapalım. Tamam mı? Kulağın şey oldu mu? Sesini kıstım iyice ama. <clears throat> Dur. <laughs>
<laughs> Çok tatlı ya. <laughs>
Böyle yapıyorum. <laughs>
Oo, oo, boyut atladı dur.
Şunları da kullanayım. <laughs> Oo, sen hayırdır ya? Bir yandan oradan bir yandan şey yapıyor.
Oo, parmağıyla şeyi de çeviriyor bak orayı.
İyi izlemiş ha beni bu.
Sıpa. Çok izlemesin bari.
Bak bak. Bunu alalım mı sana? Dur. Dur şimdi bunu bırak. Bununla işin yok. Bu araba yarışı zaten.
<laughs> Bir de basıyor ya, ekrana bakıyor.
Dur. Dur sana araba alalım bir tane. Dur sana o arabayı alalım. Neredeymiş o araba? Porsche geleceğiz. Porsche, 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 Porsche.
Ali Demir. Şş, Ali Demir.
Dur dur dur. Bir dakika bir dakika. Ha şu. Dur dur. Ay. Ay birazcık yaklaşalım bari. Dur. Şimdi buna basıyoruz, çıkıyoruz, tamam mı?
Tamam, size 5 dakika veriyorum, sonra Ali Demir kucağından insin. Tamam mı?
Bekle.
Bakmasın daha fazla.
Dur dur açılsın.
Kulaklığı düşüyor galiba onun.
Ay. Neye girdin? Enter'ladın mı? Yarışa girdi. Yok. Tamam tamam. Heh. Dur. Gel şimdi bak.